Evet. Hadi rastgele.
Rastgele.
Ne somurtuyorsun yine?
Bırakmalısın beni. Gitmeliyim. Duygusal hiçbir bağ yok aramızda. Seni sevmiyorum, hoşlanmıyorum bile. Başka bir dünyadasın. Nefret, şiddet, baskı, pusu, para. O karanlıklardan göremezsin beni, anlayamazsın.
Öyleyse niçin konuşuyorsun?
Sana ve hayatına tahammülüm kalmadı. Gideceğim.
Demek gideceksin. Kapı orada!
Hah, gorillerin de kapı dışında.
Ha. Kaçacak olursan başına neler geleceğini biliyorsun. İyi bu. Senin için, sağlığın için iyi.
Zorla, korkutarak nasıl tutabilirsin bir kadını? Bu kadar onursuz olursun. Bir gün kurtulacağım senden.
Elbet. Bıktığım, senden usandığım gün vuracağım tekmeyi. O güne kadar benimsin.
Değilim. Göreceksin.
Başımdaki derdi biliyorsun. Can pazarındayım Ayperi. Uzatırsan bütün hıncımı senden alırım.
Otel boş, deniz yok. Bunaldı, sıkıldı buralardan. Bizler gibi, kaçmaya kalkışabilir.
Merak etme patron.
Gözünüz benden çok onda olacak. Haber var mı İstanbul'dan?
Hayır, yok.
Haber... Fena. Fena, çok fena. Çok fena. Kalın burada, ayrılmayın. Hem onu hem beni görebileceğiniz en uygun yer burası.
Buyurun efendim.
Bir viski ver bana, sek olsun.
Bak, buyurun. Eyvallah! Güle güle reis! Merhaba Reşat amca.
Merhaba.
Teknenin maşallahı var. Her şeyi saat gibi. Güzeller güzeli. Adını Deniz Kızı koyacağım zaten.
Çabuk döndünüz.
Rast gitti gene. Balıklar beni fark ettiler mi? Çarçabuk doluşuyorlar, ayıptır söylemesi. <laughs>
Çalımın batsın, para lazım mı?
Ya, aybaşını bulurum ben. Çocuklara ver, ikişer payda balık alacaklar.
Rota ne tarafa?
Karaya çıkınca serseri mayın gibiyim. Bir yerde patlarım elbet.
Merhaba reis.
Merhaba İstanbullu.
Yorgunsun, gel de bir çay içelim.
Öyle miyim, yoksa sen mi öyle görmek istiyorsun? Dönüş ne zaman?
Yılbaşına kadar kalacağım.
Nasıl, iş oluyor mu?
Dinleniyorum, orada bekleyenim de yok.
Herkesin eski rüyası İstanbul'du. Şimdi tersine mi döndün he?
İçkim de var, istersen.
Başka zaman. İlyas'a söz verdim.
Şu odun gibiliğin var ya, sana yakışıyor.
Yaş bir odun olduğum içindir. İçin için tüterim. Kimseyi yakmam.
Biliyorum.
Elimle yaptım bu mezeleri. Hatırlı müşteriler için.
Atma İlyas, yazdan kalma ne varsa yutturuyorsun bize. Dua et ki bizler demir gibiyiz de ölüme sebebiyetten atmıyorlar içeri.
Öyleyse kuru kuru yazıkkım lan.
Hadi git lan.
Selamun aleyküm dostlar. Aleykümselam.
Zamanlı geldin Rüstem. Koy tavaya 3-5 tane, herkes ikram görsün.
Hay hay reis, olur.
Ha, İlyas'a yok, çeksin cezasını. Kendi mezelerini yesin. <laughs> Çatılma, bozulma erkek güzeli. <laughs> Hadi rızkımıza, nafakamıza, bugünümüze!
Bir de türkü patlatırsın şimdi. Burası tımarhaneye döner. Müşteriyi kaçırmak için üstelik oynarsın bile.
İstediğin bu olsun, sen emret. Ayı balığı suratlı arkadaşım.
Oyna yansın cetkeni, yansın güneşten teni, gül teni şenlik teni, sana ne mutlu efem efem.
Mustafa barışa razı olacakmış. Gerçekleşirse birkaç gün sonra İstanbul'dayız. Bu sürgün hayatı, bu işkence sona erecek. Gece gündüz dopdolu yaşayacağız gene. Seninle de barışacağız.
Umurumda değil.
Ya! Yanlış yapıyorsun. Ateşle oynuyorsun Ayperi. Kötü şeyler olacak. Bir daha söylemem!
Yine gelecek misin?
Gelirim.
Daha sık beklerim ama. Paran için değil.
Bu laflar yok. Başlarsan giderim.
Bizimki gönül değil mi?
Gönül işinden hiç anlamam. Başına buyruk bir herifim ben.
Peki. İstediğin gibi olsun.
Günaydın Yusuf Reis.
Günaydın Reşat Kaptan.